Herkese hoş geldiniz diyorum. Sayın dernek başkanlarım, yurt dışından gelen Sayın Bakan Yardımcım, e, Sayın İDMA e, Mehmet Ali Kalkan Bey, e, Sayın Ahmet Güldal e, ve e, Yem Sanayicileri Derneğimiz Sayın Mustafa Bayram e, Tabader. Bu organizasyona emeği geçen kim varsa herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bu organizasyon e, gerçekten önemli e, ve Türkiye'de iki yılda bir yapılan değirmen makinacılarıyla değirmen öğütme teknolojisi ve değirmen öğüten bir makinaları kullanan biz sayın yani sektör temsilcilerini bir araya getiren yeni yapılan tüm e, yeni teknolojik gelişmeleri bize görme imkanı sağlayan iyi bir organizasyon. Aynı zamanda e, burada e, tabii alışveriş yaptığımız e, aynı zamanda e, insanları tekrardan görmek, e, burada onların standlarında onları ziyaret etmek e, açısından bizim için önemli. Tabii bu sırada e, yapılan konferanslarla ülkemizin hem bilimsel anlamda hem teknolojik anlamda hem de e, sektörsel anlamda e, yapılan çeşitli e, gelişmeler e, bizim açımızdan gerçekten önemli. Türkiye makarna sanayisi ile ilgili tabii e, birazcık bilgi vermek de istiyorum bu arada. Türkiye makarna sanayisi, Türkiye dünyada ikinci büyük ihracatçı ülke. Ee, en büyük ihracatçı şu anda İtalya. Ee, ikinci büyük ihracatçı da biziz. Makarnalık durum buğdayını kendimiz yurt içinden kullanıyoruz ve kesinlikle herhangi bir ithalat yapmadan ihracat yapıyoruz. Kendimize yeter hale geldik. Tabii bu konuda emeği geçen Sayın Tarım Bakanlığı'ndaki tüm yetkililere ama en başta da Sayın Ahmet Güldal'a çok teşekkür ediyorum. Her platformda olduğu gibi. Burada da kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü şöyle, sektörle bir arada olmak, sektörün görüşlerine değer vermek ve bu görüşleri ülkenin menfaatleri doğrultusunda tabii ki yönlendirerek ülkenin bir yere gelmesinde çok katkısı var kendisinin de. E, tabii bizler de üzerimize düşeni yapmak istiyoruz ve e, şu anda Türkiye makarna sanayisinde e, yüz altmışa yakın ülkeye ihracat yapıyor. E, yapılan Ar-Ge'ler, yeni gelişmeler, Türk makarna sanayisi bunların hepsini takip ediyor ve teknolojik anlamda geçe, yeterli bir altyapıya da sahip e, aynı zamanda sektör. E, şu anda yaklaşık geçen yıl e, bir nokta dört milyon ton civarında da bir makarna durum buğdayı ülke olarak e, ihracatı gerçekleştirdik. Yani bu şunu gösteriyor, artık Türkiye makarnada kendi ürünüyle, milli ürünüyle ihracat yapan, kendi buğdayıyla ihracat yapan bir ülke haline geldik.
Konuşmalarıma son veriyorum ve burada gerçekten emeği geçen e, Sayın İDMA yöneticisi Mehmet Ali Kalkan Bey'e ve Tabader Sayın Mustafa Bayram Hocama sonsuz teşekkür ediyorum tekrar. Herkese hoş geldiniz diyorum.